Birileri demiş öldü, söyleyin onlara kral geri döndü. Hadi bakalım. Birileri demiş öldü, söyleyin onlara kral geri döndü. Hadi bakalım. Birileri demiş öldü, söyleyin onlara kral geri döndü. Hadi bakalım. Birileri demiş öldü, söyleyin onlara kral geri döndü. Hadi bakalım. Birileri demiş öldü, söyleyin onlara kral geri döndü. Hadi bakalım. Birileri demiş öldü, söyleyin onlara kral geri döndü. Hadi bakalım. Birileri demiş öldü, söyleyin onlara kral geri döndü. Hadi bakalım. Birileri demiş öldü, söyleyin onlara kral geri döndü. Hadi bakalım. Birileri demiş öldü, söyleyin onlara kral geri döndü. Hadi bakalım. Birileri demiş öldü, söyleyin onlara kral geri döndü. Hadi bakalım. Birileri demiş öldü, söyleyin onlara kral geri döndü. Hadi bakalım. Birileri demiş öldü, söyleyin onlara kral geri döndü. Hadi bakalım. Birileri demiş öldü, söyleyin onlara kral geri döndü. Hadi bakalım.